Merhabalar sevgili ruhtaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Ayşegül Ergin ben. Nasılsınız? Evet, bu sefer yine çok güzel bir başlıkla 7'den 70'e bütün içerikleri bulabileceğiniz, aslında daha çok eğlence, bilgilenme adına ve tabii ki Masal Rüyası kanalımızın adı gibi masallarla beraber nice güzel güzel videolarla beraber sizlerle olmaya devam edeceğiz. Öncelikle nasılsınız? Ben iyiyim arkadaşlar. Bugün çok enteresan bir başlıkla size bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi kanalımızda başta kanalın adı gibi, kızımın adı gibi Masal Rüyası kanalımızda, Ayşegül Ergin Vlog kanalımızda, yani bu YouTube kanalımızda 7'den 70'e herkesin dinleyebileceği çok eğlenceli, çok keyifli, bilgilendirici, şifalandırıcı videolar çekeceğimizi zaten söylemiştim. 6 sene önce açmıştık kanalımızı. Şu anda da tekrardan aktifleştirdik. Yani normalde kanalımız zaten vardı ama kullanamıyorduk çok fazla. Şimdi buraya da vakit ayırmaya başladım sizler için. Çok farklı skalada, geniş yelpazede konularımızla beraber burada olacağımızı söylemiştim. Hiç ummadığınız, gördüğünüz gibi başlıktaki gibi bugün sizlerle bir itiraf adına buradayız arkadaşlar. Tabii ki bu itiraf kendi hayatımla ilgili, özelimle ilgili değil. Sonuçta burası bir profesyonel, ticari sizler için bir kanal. Sizlere bütün konularla ilgili ne kadar geniş yelpazede katkı sağlayabilirsek elimizden geldiğince zaten bu katkıyı sağlamak için buradayız. Herkesin dinleyebileceği bir platform oluşturmaya gayret gösteriyoruz. Tabii ki içeriği her zamanki gibi diğer YouTube Ayşegül Ergin Tarot kanalımızda da olduğu gibi her zaman iyilik, güzellik, sevgi, saygı, denge ve pozitif enerjilerle burada olduğumuzu da hatırlatmak istiyorum. İtirafla beraberiz. <laughs> Arkadaşlar çok enteresan bir yayın olacak. Bu itirafı aslında birinin çevremde, yakın çevremde aslında 15 yıllık kendi mesleğim gereği birçok kişiyle içli dışlı olduğumuz için ne derler, denizde kum, bende hikayeler, bende yaşanmışlıklar, bende gizemler. Tabii ki biz bunları ne yapıyoruz? Etik gereği asla hiçbir kimsenin ismini, cismini vesaire vermiyoruz. Zaten hem etik gereği hem de hukuken de bunu vermek doğru değil. Kendi hayatımla ilgili asla hiçbir şekilde hiçbir şey yansıtmadığımı tekrar altını çizerek size çok güzel bir itiraftan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Neden anlatıyorum bunu biliyor musunuz? Daha hayatınızda, ilişkilerinizde, çevrenizde, arkadaşlıklarınızda, yani genel olarak hayatınızın her alanında ayık olmanız için arkadaşlar. Yani bu ayıklıktan kastım, bakalım anlatalım. Belki birçok hayatınızdaki pencereden sizler de doğruları daha rahat görebileceğiniz şekilde size rehberlik etmiş olabilir. Belki de çevrenizde, belki de kendi hayatınızda bile bu anlattıklarımdan birçok şey çıkarabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, masal gibi giriş yapalım o zaman. <laughs> Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içerisinde çok güzel, çok alımlı, çok akıllı bir kadın varmış arkadaşlar. Evet, o kadın ben değilim. Şükürler olsun. <laughs> Kanalımda kendimi anlatacağım değil yani herhalde. <laughs> Bak bunu tekrardan altını çiziyorum lütfen. Yoruma açık değildir bu konular. İtiraf, dediğim gibi ismi cismi saklı, kimin hikayesidir, nedir, ne değildir orasıyla ilgilenmiyoruz ama çok güzel bir içerik var. Hatta yok artık diyeceksiniz, şoklar geçireceksiniz. Videonun sonuna kadar bence izleyin, dinleyin. Bu kadın arkadaşlar 30'lu yaşlarında bir kadın. Tabii ki hayatında birçok tecrübeyi edinmiş, kendini bilen, dediğim gibi alımlı, akıllı, zeki, kendini maddi manevi yetiştirmiş bir kadın. Bu kadın arkadaşlar bir çocuğa sahip, yani bir evladı var ama bir önceki evliliğinden, yani kadın boşanmış ve ikinci kez bir evlilik yapmak için biriyle görüşüyor. Ve bu görüştüğü kişi de arkadaşlar sosyal medya üzerinden tanışıyorlar. Sonra birlikte ortak çıkarları gereği zaten bu kişiyle beraber o tanıştığı kişinin, özellikle bu hoş kadınımıza olan erkeğin yaklaşımı kadının başını döndürüyor. Ve erkek de kendini tanınmış ve ünlü zanneden, işinde başarısız, silik birkaç kişi ve birkaç bulduğu para ve ailesinden, özellikle babasından aldığı destekle kendini dediğim gibi işinde başarılı sanan bir kişi, daha çok medya ortamında. Aklınızdaki <laughs> tabii tarot kanalıyla birlikte yürütmek öyle kolay olmuyor arkadaşlar. Yani bunları ayırt etmek çok zor, çok profesyonellik istiyor. Biz de bu videolarımıza yeni bu kanalda da başladığımız için ikisini birlikte ayırt etmem birazcık zorlaşıyor ama alışacağım. Sonra bu kadın arkadaşlar ayrı mesafe, ayrı şehirlerdeki bulundukları ortamda birlikte olmak, yani birlikte tanışmak, beraber vakit geçirmek ve ilişki başlatmak için tabii ki erkek çıka geliyor kadının yanına. Kadını bir güzel love bombing dediğimiz böyle duygusal olarak sevgisinin bombardımanına tutuyor. İkisinin de iş hayatı örtüştüğü için ortak çıkarlarından mütevellit bu erkek tabii ki bunları planlıyor. Planladığı şey aslında erkeğin aşk ve aşk insanı, aşk adamıymış gibi görünerek ciddi, yani evlilik veya ciddi ilişki aradığını göstererek kadını, bu aklı başında kadını, herkesle ilişki yaşamayan kadını, çok dediğim gibi güzel, akıllı ve işinde, namusunda, gücünde bir anne olan kadını etkilemek için çıkıp İstanbul'dan İzmir'e geliyor arkadaşlar. Ondan sonra bunlar tanışıyorlar. İlk etapta tabii ki bu bahsettiğim sevgi, love bombing dediğimiz sevgi bombardımanı, ilgi bombardımanı erkeğin kadına karşı kadını tabii ki ister istemez etkiliyor. İş hayatlarında da ortak iş yapmak istiyorlar. Hatta onunla ilgili teklif alıyor.
Çünkü o erkek o kadını elde etmek için her yerden girmesi gerekiyor konulara. Çünkü onun kafasında farklı planlar var. Ondan sonracığıma arkadaşlar kadın ilişkiye başlamak istiyor. Ancak tam başlayacaklarken erkeğin hayatında, yani tanıdıkça kadın erkeği, erkeğin hayatında birçok başka problemler çıkıyor. Yani işte başka kadınlar çıkıyor, çevresi çıkıyor, sözde işte tanındığını lanse ettiği mesleğiyle alakalı olarak kadın erkeğin birçok açığını yakalıyor. Yalanlar, dolaplar, güvensizlikler başlıyor. Ondan sonra ama tabii ki bu sevgi bombardımanına kayıtsız kalamayan kadın ister istemez iyi niyetiyle, herkes kişi kendinden bilir işi, kadın çok iyi niyetli, sevgi dolu bir anne olduğu için, bir kadın oldu, bekar bir kadın olduğu için bu adamdan etkilenmiş oluyor çoktan. İyi olana inanmak istiyor. Kötü olanını uzaklaştırıp kafasından ya da işte konduramadığı için mi diyeyim artık, ya da öyle olmasını mı istiyor, ya da belki de birazcık da tabii ki kaderin de etkisi olacaktır. Bunlar aslında hepsi bir komplike gelişen olaylar, kadersel olaylar da aynı zamanda. Sonra kadın her şeye rağmen affediyor ve tabii ki güvenmeyi tercih ederek adamla evlilik kararı alıyor. Adam da ısrarlı bir şekilde ailesiyle kadını tanıştırmıyor. Hatta ailesinden de, adamın ailesinden de anne ve babası ayrı olan anne ve babası. Annesi işte yurt dışında, babası Türkiye'de farklı bir yerde, farklı bir düzene sahip olan bölük pörçük, kopuk bir aile hayatının da geçmişinin de olmasını örtbas ediyor. Annesi babası bu kadını istemiyor. Erkeğin annesi babası yani bu kadını istemiyor. Kadın bunun farkında ama işte yaşından gereği diyor ki yani biz anlaştıktan sonra, sen beni sevdikten, değer verdikten sonra ben sana güvenmeyi tercih ediyorum. Basireti bağlanıyor. Dediğim gibi kadersel, belki de karmasıydı, yaşaması gerekiyordu kadının. Adamın da belki de aynı şekilde. Sonra bir gün annesi işte oğlunu arıyor kadının yanında, istemediğini söylüyor. Belli ki yüzü düşüyor. Telefonda o kadınla konuşturmak istemiyor. Bir gün babası arıyor. Aynı şekilde olumsuz baktığını zaten söylüyor. Hatta ola ki erkeğin babası bir gün kadını telefona istiyor. Ama adam, yani erkek dediğimiz burada kadının sevgilisi, partneri, adamın yani babasının istemediğini bildiği için, çok ağır şeyler söyleyeceği için ya da kendi aralarında danışıklı dövüş bir plan olduğu için zaten sanki böyle hani kötü şeyleri duymasın diye kadını koruyormuş gibi, kolluyormuş gibi babasıyla telefonla görüştürmek istemiyor. Yani boş ver, boş ver, bırak yani, tamam babam seninle konuşmak istiyor ama yok ben konuşmanızı istemiyorum, sonra konuşursunuz deyip de Geçiştiriyor. Hep bu şekilde bir iletişimle devam ediyorlar arkadaşlar. Ondan sonra kadın, tabii ki kadının bebeği, yani çocuğu var, bir kız çocuğu var. Ondan sonra işte 2-3 yaşlarında, 4 yaşlarında kadın öncelikle bunu düşünmesi gerekiyor. Zaten mutsuz bir evlilik yapmış, ayrılmış. Tamam, iş hayatında, aile hayatında, namusunda, niyazında, güzelliğinde bir kadın olmasına rağmen sonuçta biliyorsunuz anneler evlatlar için yaşıyor. Evladını düşünüyor. Yani diyor ki bu kişiyle ben evlilik kurarsam nasıl bir düzen yakalayabilirim? Benim kızımla anlaşabilir mi? Kızıma gerek cinsel, gerek babacan, gerek düzgün bir insan bir şekilde mi, düzgün bir yaklaşımla mı beraber olacak? Yani değer mi? Bu güven oluştu mu? Acaba bu karar vereyim mi, vermeyeyim mi ya da ayrı evlerde mi yaşayayım derken kadının kafasından bambaşka bu bahsettiğim güncel yani öncelikli konular geçerken erkeğin umrunda değil. Erkeğin dediği tek şey evlenelim, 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 hatta çocuk yapalım. İşte kardeş gelsin evladına, beraber büyüsünler falan filan, bir şekilde manipülasyonlara devam ediyor adam ama adam ısrarcı bir şekilde sosyal medyadan bulduğu bu kadını farklı şehirlerde olmasına, ailesini istememesine rağmen baskılamaya, preslemeye devam ediyor. Yani evlenelim, evlenelim, evlenelim. Daha birbirlerini tanımadan, daha hiçbir şey yapmadan. Sonra neyse adam kadının ailesiyle tanışıyor tabii ki. Sonuçta bir rıza alması gerekiyor annesinden, babasından. Başarısız bir evlilik var. Bir daha ikinci kez böyle bir şey olmasın diye ailesini ikna etmeye çalışacak erkek kadının. Ortada bir çocuğu var çünkü sonuçta kadının en önem verdiği konu, öncelik zaten bir kere evlat. Ne oluyor? Kadının annesiyle babasıyla bu adam buluşuyor. Bir güzel rolünü diyorum maalesef ki çok güzel oynuyor. Çünkü istediği tek bir şey var, odaklandığı tek bir şey var. Ailesinin istemediği, sadece ortada kendisinin olduğu, sanki hayatta sadece tek başına geldiği, annesinin babasının çevresinin sanki yokmuş gibi tek tabanca adam bu şekilde kadının ailesini dahil ederek kadının annesiyle, babasıyla, çevresiyle, arkadaşlarıyla, kuzenleriyle, herkesle tanışıyor. Ama adam kadını ikna etmek, ailesini ikna etmek için elinden gelen her şeyi ama her şeyi pozitif anlamda şovunu yapıyor. Medyada zaten çalıştığı, hani tanıdığı ve medya, televizyonculuk vesaire olduğu için erkeğin işi ister istemez zaten rol, senaryo kendinden soruluyor. Belli bir amaca hizmet ettiği zaten ortada, ancak tabii ki kadın buna daha ayılamıyor, ayıkmıyor. Sonra apar topar bir şekilde kadının rızasını alıyor, kendini sevdiriyor bu adam. Apar topar hızlı bir şekilde imza atıyorlar, evleniyorlar. Ama hiçbir şekilde evlilikleri olmuyor. Yani evlilik dediğimiz kavramı hiçbir şekilde kurumu gerekliliklerini yerine getirmiyor. Çünkü neden? Evlilik düğünle olmadan sadece imza atarak, hatta kıyafetlerle, günlük kıyafetlerle Zorla ite kaka alınmış, hızlı bir şekilde alınmış, hatta içinde rüşvet olan maalesef ki bu şekilde hani kendi planını kurduğunda her yol mübahtır dediğimiz için zaten farklı şeylerin peşinde olan adam her şekilde maddi manevi dediğim gibi rüşvet vesaire raporlar, işte doğum diyorum, evlilik raporları, işte kan değerleri vesaire her şeyi olumsuz çıksa bile parayla olumluya çevirmeye çalışıyor. Dediğim gibi para yedirerek, ortamını, gündemini kullanmaya çalışarak, referans ya da tanıdıklarını araya devreye sokarak arkadaşlar. Sonra bunlar bir şekilde imzayı atıyorlar. İmzayı attıktan sonra adam aynı gün daha imzayı attıktan 1-2 saat sonra kadına canını sıkacak şekilde büyük bir kavga ve sebepleri ortaya çıkarıyor. Ama inanılmaz derecede büyük bir kavga sebebi. İşte hani namusuna, kadınlığına, evladına dokunacak, ailesine dokunacak şekilde çok hani derler ya, bel altı vuruyor adam kadına ki kadını bilerek kışkırtmak için. Neden? Çünkü adam imzayı attı. Kafasında o plan her neyse oraya birazdan geleceğiz. Kadını bir şekilde tavladı. Sonuçta onun rolü bitti. Yani istediğini aldı. Amaç ne? Kavga çıkarıp kadının da zaten karakterini az çok bildiği için, kadın onurlu, gururlu bir kadın olduğu için, kırmızı çizgilerin evladı da tabii ki olduğu, namusu olduğunu da bildiği için bilerek bu kavgayı çıkarıp evlendiği, yani imza attığı günden itibaren daha 1-2 saat sonra o kavgadan sonra İstanbul'a defolup gidiyor arkadaşlar. Ve sonra tabii bu tartışmalar devam ediyor. Kadın adamı imza attıktan sonra 5 yıl boyunca hiçbir şekilde yüz yüze görmüyor. Karı koca hayatı, evlilik hayatı yaşamıyor. Ama sözde kağıt üstü evlendikleri için kadın evlenmiş oluyor. Kadının düzeni bozuluyor. Kadın tabii ki daha ilk tartışmadan sonra, gittikten sonra yüzünü göremediği için ilk zamanlardan 5. yıla kadar her yıl, yani o 5 yıl boyunca süresince zamanlı aralıklarla beraber adama ulaşmaya çalışıyor. Adam adresini değiştiriyor, ulaşmıyor, açtığı zaman cevap vermiyor. Yurt dışına gidiyor. Sonra üstüne bir gün babası arıyor, adamın babası arıyor kadını. Ve kadına diyor ki, <clears throat> benim diyor oğlum diyor zaten biz istemeden seninle evlendi. Sen bunu kabul ederek, bizi hissederek, bizim seni istemediğimizi hissederek zaten diyor. Çocuğunu diyor bize, oğluma diyor, daha önceden hiç evlilik yapmamış çocuğu olmayan oğluma diyor yamamak için diyor. Zorla diyor kendin evlendin, kabul ettin diyor. Şimdi diyor sülük gibi yapışma, defol git diyor. Yani kadına daha buna benzer bir şekilde ağır bir konuşma yaparak kadını rencide ediyor. Kadını depresyona sokuyor, maddi manevi sıkıntıya sokuyor, ahını alıyor, karmasına giriyor. Adamın babası. Ondan sonra yani kadının kocası, adam dediğimiz kişinin babası, kayınpeder olarak dediğimiz kişi. Sonra o kişi de ortadan kayboluyor ve diyor ki hiçbir şekilde para almayacaksın, pul almayacaksın.
Sadece boşanacaksın. Anlaşmalı bir şekilde boşanacaksın. Tabii ki kadın anlam veremiyor. Yani diyor ki bu adam beni sevdi, bu adam bana ailesine rağmen geldi. Kadın duygusal bakıyor çünkü. İşte her şey çok güzeldi, ailemi ikna etti. Hani ne var ki bunun arkasında? <clears throat> Görüyor musunuz? Tıkanmaya başladım. O kadar iğrenç bir enerji. Bir tabii itiraf konusu ki siz de dikkat edin hayatınızda neler dönüyor. Yani beni seviyor diyerek hayatınızın ciddi kararlarını, hele ki evlilik, hele ki çocuğunuz, evladınız varsa hayatınızı mahvedecek şekilde hayatınıza kişiler almayın, ailenizle tanıştırmayın. Bunları anlatma sebebim zaten sizlere bir fayda sağlaması amacıyla arkadaşlar. Çünkü gerçekten görünen köy bazen kılavuz istiyor. <laughs> İstemiyor diyoruz ama istiyor. Çünkü çok güzel bir cümle vardır. Suyun rengi, denizin rengi mavi olsaydı eline aldığında da mavi olurdu diye. Ama mavi değil, şeffaf. Yani bazı gerçekler farklı olabiliyor. Sonra kadın bunu tabii ki sorgulamaya başlıyor. Her seferinde ulaşmaya çalışıyor. Tabii ki diyor hani işte boşanacağım ama diyor hani siz bizim hayatımızı maddi manevi sıkıntıya soktunuz. Benim burada bir kere manevi olarak zaten beni rencide ettiniz. Benim evladımın psikolojini, benim psikolojimi bozdunuz. Hayat düzenimi bozdunuz. Bir kere burada bir aldatılma, bir kandırılma, bir dolandırılma var yani. Zaman dolandırılması, hayat, duygu dolandırılması, her türlü dolandırılma var. Arkadaşlar kadın 5 yıl içerisinde boşanmak istedikçe, haklarını istedikçe ne kayınpederine ulaşabiliyor ne kocasına ulaşabiliyor. Kağıt üstü kocasına. 5 yıl boyunca imza attıktan sonra evlilik, sözde evli olduğu, kağıt üstünde evli olduğu hiçbir şekilde kocasını görmüyor, göremiyor. Çünkü kocası zaten ortada yok. Sonra 5 yıl boyunca boşanmak istedikçe, haklarını istedikçe karşı tarafın suçlamalarına maruz kalıyor. Birçok işte mesleğine dair kadının, ondan sonra sanki kadın bunu istemiş de, kadın bunu tezgahlamış da. Evet, bilirsiniz zaten kişi kendinden bilir işi. Adamın arka çıkar planları vardı ki, bazı maddi manevi planları vardı ki bu sebeple zaten kadını her türlü suçluyor. Çekişmeli boşanma davası açıyor, kadına iftiralar atıyor. Kadının dediğim gibi mesleğine ve çocuğuna kadar uzanacak şekilde bel altı vurmaya çalışıyor. Çocuğunu elinden almakla tehdit ediyor. İşte Kimsesizler Derneği'ne ne deniyordu onu unuttum şu anda. Hani çocuğu çocuk esirgeme kurumuna vereceğini, elinden alacağını, akıl sağlığı ile ilgili her zamanki gibi genelde böyle olur ya hani çirkefleşirler, çirkinleşirler. Kadının akıl sağlığının bozuk olduğunu, çocuğa bakamayacak şekilde olduğunu, rapor alacağını, bunların tehditlerinde bulunuyor. Kadına mesleki olarak iftiralar atıyor. Ondan sonra mesleğini karalamaya çalışıyor, namusunu karalamaya çalışıyor derken bak gezimiz de geçiyor. <laughs> Sonra tabii ki bu maddi manevi sıkıntıları kadın 5 sene boyunca yaşıyor. Ama sonuç olarak bir gün 5. senenin sonunda çıka geliyor adam, hatta adam da gelmiyor, babası geliyor. Babası daha doğrusu telefon açıyor kadına. Kadına diyor ki biz boşanmak istiyoruz, anlaşmalı boşanma yapalım.
Şu anın parasıyla, şu anın güncel parasıyla 50 bin lira verelim. 50 bin lira biliyorsunuz bir maaş bile değil neredeyse. Ondan sonra 50 bin lira verelim. 5 senenin her şeyi, bütün defterleri kapatılsın. İmza at. <clears throat> Çok affedersiniz, çok özür dilerim arkadaşlar. İmza at, kurtulalım, bitsin gitsin. Ama nasıl yana yakıla geliyorlar biliyor musun? Kadın da zaten 5 sene boyunca hayatını maalesef yaşayamadığı ve sıkıntı çektiği için maddi manevi birçok kayba uğradığı hayatı geçti. Bir kere yaşı geçtiği için, kadınlığı geçtiği için, ilişki yaşayamadığı için, evladını bu psikolojik zor şartlarda bu iftiralara ve sıkıntılara rağmen zorla büyütmeye devam ettiği için düşünün artık kadının çektiğini. Hiçbir şey yapmıyor kadın, çirkeflik yapmıyor, sadece kendisini koruyor. Ondan sonra arkadaşlar kadın tabii ki tek amacı kurtulmak. Lanet olsun deyip de artık Allah'a havale edip de kurtulmak. Kadın gidiyor, imzasını atıyor. Neyse bunlar boşanıyorlar 5 sene sonunca. Ondan sonra arkadaşlar ilk zamanlarda boşanmak isteyen, evlendiği gibi boşanmak isteyen kadın kocasını aradığında kocası diyor ki ilk imzayı attığında kocası diyor ki, kaçak kocası, telefona zorla bakan kocası, işte sana soy ismimi vermek için seninle evlendim. Amacım planım seni sevmek ya da seninle birlikte olmak değildi. Kendi şirketimin ciddi bir meblağda borcu vardı. Mesela şu anki parayla en az bir 50 bin, 50 milyon pardon, 50 milyon yani. Eski parayla 50 trilyon. <laughs> Sonra bu borcu sana yüklemek için, seni de mesleki olarak kullanmak için imza attım. Çünkü sende soy ismimiz olduğu zaman borç otomatikman senin de üzerine geçiyordu gibilerinden. Ve aynı zamanda diyor ki ben bu amacıma hizmet etmek adına zaten seninle birlikte oldum. Tabii üstü kapalı bir şekilde söylüyor bunları. Kadın anlıyor. Zaten bunlar kendi aralarında konuşuyorlar. Özet geçmek istediğim için şu anda bu şekilde söylüyorum. Sonra kadına ikincisinde şöyle bir şey söylüyor. Benim zaten cinsel tercihlerim farklı. İma ediyor. Kadın bunu zaten seziyor. Ama kadın bunu ona söylediği zaman işte çekişmeli boşanma davasında işte kadına bunu kullanıyor. Aslında erkeklerden hoşlanan, cinsel tercihi işte erkeklerden yana olan bir adam sözde ama toplum baskısından dolayı işte bak evlendim, bir kadınla evlendim, aslında ben öyle değilim diyerek kendi camiasında kendi paçasını kurtarmaya çalışıyor. Kadın bunu söylediği zaman da kadını bana hakaret etti, beni küçük düşürdü diyerek de davalarda çekişmeli olarak 5 sene boyunca kadını diyor ki sen bana bunu söylediğin için, sen bunu fark ettiğin için doğru da olsa fark etmez. Ben seni 5 sene boyunca, evlendiği ilk anda söylüyor bunu boşanmamak için. Ben seni 5 sene boyunca süründüreceğim. Zaten 30'lu yaşlardasın. 5 sene boyunca kızına kardeş olmayacak, başkasıyla zaten benimle evli olduğun için evlenemeyeceksin. Kadınlığın gidecek, doğurganlığın gidecek. Hayatın mahvolacak. 5 sene seni boşamayacağım. Bak gör deyip de gerçekten de söylediğini yapıp 5 senesini kadının çalıp 5 sene sonra babasının istemesiyle beraber gelerek anlaşmalı boşanma şeklinde boşanıyorlar. Olay bu gerçeklerin dışında bir de şöyle patlak veriyor. Öğreniyorlar ki sonra adam zaten 5 sene boyunca bu kadına isteklerini yaptırmaya çalışıp kadına maddi olarak evet borçlarına dahil edemiyor. Çünkü kadın ayıktığı için, kendini yasal olarak da koruduğu için, bunu fark ettiği için kadın bu Allah'tan bu tuzağa düşmüyor, dolandırılmıyor. En azından maddi dolandırılmıyor. Orayı yapamıyor. Sonra diyor ki gidiyor tekrardan ailesiyle konuşuyorlar, planlıyorlar. Sonra diyorlar ki benim bu cinsel tercihim, yönelimimle ilgili toplum baskısı olmasın diye bir kadından hoşlandığımı ve hatta biriyle, bir kadınla evlendiğimi, hatta hamile olabilecek küçük yaşlarda bizim yönetebileceğimiz, bizim için uygun ailemize, yani bizim bu fikirlerimize, ben cinsel tercihimi tabii ki evlendikten sonra da erkeklerle yaşamaya devam ederken aynı zamanda topluma gösterdiğimiz işin lanse edilen vitrin tarafı da genç bir kadınla evlendi. Mutlu, evli mutlu, çocuklu, hatta çocuğu da oldu. O öyle biri değil diyerek de toplumdaki o baskıyı da, yani cinsel yöneliminin baskısını da kaldırmak adına yönetebilecekleri ufacık, kendinden 15 yaş küçük bir kız buluyorlar. Bu kız da üniversiteden yeni mezun ya da üniversitenin son sınıfında. Daha evliyken o kadınla bu adam bu planları tekrardan yaparak ailesiyle kadının kafasına giriyorlar, kadını hayatına alıyorlar, kadını aynı o diğer kadına yaptığı, karısına yaptığı gibi kandırıyor, gezdiriyor, tozduruyor, işte kamera görüntüleri, eğlenceler, sevgi bombardımanı falan filan. Ondan sonra kadınla daha karısıyla evliyken, adam karısıyla daha evliyken, boşanmamışken o diğer küçük kızla, kadınla nişanlanıyor. Tabii ki boşanması lazım ki o nişanlandığı kadın da car car ötmesin. Bak sen benimle nişanlandın, hala evlisin, git boşan artık o kadından diyerek ona baskı yapıyor. Tabii son noktada da mecburen zaten yasal olarak önlerinde engel kalmasın, daha da fazla iteleyip kakalayamadıkları için, erteleyemedikleri için bu problemden kurtulmak için yana yakıla anlaşmalı boşanma diyerek 5 sene sonra aslında evliyken daha öbür kadınla küçücük bir 21, 22, 23 yaşlarındaki kızla nişanlanıyor. Sonra anlaşmalı boşandığı, hayatını mahvettiği, 5 sene boyunca maddi manevi çekmediği iftira, üzerine atmadığı iftira, kalmadığı ve sosyal medyada da bunu farklı şekillerde lanse ederek hayatını aldığı nişanlısı ve karısı yaptığı genç 22-23 yaşlarındaki kızı, eski karısını kötü göstererek, ona düşman ederek aslında planlarına ailece kavuşmuş oluyorlar. Dolayısıyla ne oluyor?
Karma tabii ki çalışacaktır. Ama burada büyük bir dolap dönerek kendi hayatında kendi paçasını kurtarmak için iki kadının hayatını yakan ama ikincisiyle tabii ki evleniyor, boşandıktan sonra, birincisinden boşandıktan sonra ikincisiyle evleniyor ama o kadın da bunun farkında değil. Kadın da bunun farkında olana kadar da zaten problem değil, mutluluk ve aşk sarhoşluğu veya oyunun sarhoşluğu gibi, tıpkı o eski karısının yaşadığı gibi hayatının 5 sene mahvolduğu gibi diğer kadının da hayatı mahvolmaya devam ediyor. Yani arkadaşlar bu başlığı niye çektim biliyor musunuz? NLP uzmanı olarak biz NLP'ciler deriz ki kelime oyunlarına bazen dikkat etmek lazım. Şöyle ki her anlatılana inanmayacaksın. Her itiraf adı altında, itiraflar adı altında o kişinin itiraflarına güvenmeyeceksin. Çünkü tek taraftan dinliyorlar. Belki kafasında, belki mesleği gereği senaryosunu çok iyi yazıyor. Kendisini kurtarmak için tek taraflı olarak bilerek insanları belki manipüle ediyor. Hele sosyal medyadan çevresi varsa, ki genelde çevresi oluyor bu kişilerin, tabii ki o tarafı tutuyorlar. Daha da fazla başkalarını karalamak adına tek taraflı olarak itiraf adı altında iftira atılıyor arkadaşlar. Kelimelerin benzerliğinden dikkatinizi çekmek istiyorum. Her itiraf, itiraf değildir. Bizimki gibi itiraf, gerçek itiraflar, iki tarafı da anlatan, benim gibi burada iki farklı kişiyi anlattığım objektif anlatıcı olarak burada ben iki tarafı da zaten gören, bilen bir kişi olarak anlatırsam tamam. Ama olayın içerisinde direkt olarak şahıs kendini tek taraflı anlatıyorsa, buna itiraf diyorsa, emin olun %95'i anlattıklarının o kişinin zaten itiraf değil, iftiradır arkadaşlar. İftira da döner dolaşır, etme bulma dünyası. Tabii ki herkes yaptığından mütevellit, ona göre hayatını yaşayacaktır. Buna da karma denir. Eden bulur arkadaşlar. Yani hayatınızda ne yaşıyorsanız çok dikkatli olun. Herkese güvenmeyin. Hele bu dönemde birilerine güvenmek çok zor. Bizim gibi ruhtaşlarla, iyi niyetli, sevgi dolu insanlarla birlikte olmayı öneriyorum sizin hayatınızda. Bu videoları da çekme sebebim de zaten bu. Ben de zaten 15 yıllık kişisel koç olduğum, danışman olduğum için ve tarot rehberi olduğum için sonsuz hikaye var. Çünkü bu 15 yıl içerisinde kaç milyon tane insanla muhatap olup da danışmanlık ve terapi verdiğimi ben de hatırlamıyorum. Çünkü günde en az 10 taneden sayarsak 15 yılda 365 çarpı 10 çarpı 10, yani en az bir 15 bin, 20 bin, en az 15-20 bin insanın hayatına dokunduğum için bende itiraf çok. Ama bakın tekrar söylüyorum. Bende itiraf var.
Başkalarına itiraf diye tek taraflı olarak kendi muhatap, direkt olarak kendisini anlatanlar, itiraf olaraklar varsa, olarak o şekilde anlatanlar varsa bilin ki %95'i zaten kendi paçasını kurtarmak için itiraf değil de iftirayla kendisini anlatmaya çalışanlardır. Ben objektif olarak sizlere bir takım buna benzer itirafları isimsiz bir şekilde aktarmaya devam edeceğim. Beğenirseniz ona göre hareket edeceğim. Abone oluyoruz, beğeniyoruz, yorumlarla destekliyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, bizi seviyorum.